Mersin'de av tüfeğiyle vurulan baba, oğlu ve gelini öldü. Mersin'in Mut ilçesinde bir tartışma sonucu aynı aileden 3 kişi, av tüfeğiyle saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Mersin'in Mut ilçesinde tartıştıkları kişi tarafından av tüfeğiyle vurulan aynı aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Çömelek mahallesindeki evinin önünde ailesiyle pekmez yapan Kemal Veli Akyaka, 65, pat pat diye tabir edilen tarım aracıyla yoldan geçen Tahir K. ile tartıştı. Tartışmanın büyümesiyle çıkan kavgada Tahir K., evden aldığı av tüfeğiyle Akyaka ile oğlu Durmuş, 35 ve gelini Ruhan Akyaka'ya, 35 ateş etti. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekibinin incelemesinde Kemal Veli Akyaka ile oğlu ve gelininin yaşamını yitirdiği belirlendi. Gözaltına alınan Tahir K., ilçe jandarma komutanlığına götürüldü.
Hı?